Sanat Kritik sunar. Klein diye diye. Editör Göver Kazancıoğlu'nun katkılarıyla. Podcast görselleri için Mehmet Ali Kalacı'ya, jenerik müziği ve teknik altyapı için Ömer Şahin'e teşekkür ederiz. Ayşe Leyla Tanoğlu anlatıyor. Yaratma Cesareti. Ayşe Leyla Tanoğlu, yaratıcılığın kökenlerinin izini Melanie Klein'ın Egonun Gelişiminde Sembol Oluşumunun Önemi adlı makalesinden yola çıkarak ele alıyor.
Yaratma Cesareti. Amerikalı varoluşçu psikolog Rollo May, Yaratma Cesareti adlı kitabında, cesaret bilinmeyen bir geleceğe, hiçliğin kaygısına ve umutsuzluğa rağmen ilerleyebilmektir diyor. Bence özgün bir sanat eserinin ortaya çıkabilmesi de tehlikeli bir içsel yolculuğun göze alınabilmesiyle mümkündür. Sanatçıyı yok olmayı göze aldırtan o güç, tıpkı yeni doğan bebeğin var olma yolculuğu gibi iç dünyasını temsil edecek simgesel bir nesne arayıştır. Ünlü kuramcı Melanie Klein, Egonun Gelişiminde Sembol Oluşumunun Önemi adlı makalesinde, yeni doğanın sembol oluşumuna ve yaratıcılığa giden yolda geçirdiği ruhsal gelişim aşamalarını anlatıyor. İşte ben bir sanatçının yaratma aşamasına Klein'in bu makalesinin ışığında biraz daha yakından bakmak istiyorum. Melanie Klein kariyerine çocuk analisti olarak başladığı zaman cesur bir atılımla birinci narsisizm, otoerotik bir dönemden söz eden, yani yeni doğanın hiç nesnesi olmayan bir dönemi olduğunu ileri süren ortodoks klasik psikanalizin görüşünden farklı olarak en baştan itibaren nesne ilişkileri olan çocuğunu ortaya koydu. Ona göre içsel ve dışsal nesne içermeyen hiçbir zihinsel süreç yoktur. Yeni doğan en baştan nesnenin kendisinden bağımsız olarak var olduğunun farkındadır. Ama nesne onun için işlevi dolayısıyla vardır. Çocuk nesneyi parça nesne, meme, penis ilişkisi olarak içselleştirir. Melanie Klein'in kuramına göre çocuğun doğduğunda anneye, memeye, annenin içindeki penise ve bebeklere karşı sadistik saldırgan itkileri vardır. Ve bunlar da onun daha en baştan başka bir varlığın farkında olduğunu gösterir. Çocuğun kendisini var eden ve yaşamda kalmasını sağlayan nesnenin veya parça nesnelerin dışarıda olduğunu bilmesi onda haset duygusu uyandırır. İşte bu haset yaşamının başında nesneye karşı yıkıcılığı tetikleyen bir unsurdur.
Nesneye yönelen bu saldırganlık tabii ondan da aynı şekilde bir karşılık geleceği beklentisine ve şiddetli bir kaygıya neden olur. Bu kaygı eğer dayanılır boyutlarda ise zamanla azalır. Bunu belirlemede çocuğun doğuştan getirdiği özellikler olduğu kadar nesnenin ona karşı tutumunun da etkisi büyüktür. Eğer nesne kendi ideal arayışını, üstünlük talebini çocuğa yansıtıyorsa ya da çocuğun ihtiyaçları onun dayanabileceği süreden çok uzun bir sürede karşılanmıyorsa, tabii bu onun haset duygusunu ve dolayısıyla kaygısını çok yükseltecektir. Aslında fizyolojik doğumda olduğu gibi dünyaya geldikten sonra dış dünyada var olabilmek de parçalama ve parçalanma kaygısına dayanabilme gücüne bağlıdır. Bu büyük kaygı yatıştığı ölçüde nesnenin o denli tehlikeli olmadığı, hatta onun hayatta kalabilmesinin bir koşulu olduğu yavaş yavaş yeni doğan tarafından içselleştirilebilecektir. Yoksa hem içeride hem dışarıda gelişen şiddet unsurları var olma yolculuğunu tehdit eden bir boyuta ulaşabilir. Bir sanatçı da eserini yaratmadan önce onu harekete geçiren şiddetli uyarılmaların etkisindedir. George Hagman, The Artist Mind, Sanatçı Zihni adlı kitabında özgün bir eseri ortaya çıkarmaya çalışmanın bir sanatçıyı bilinmeyene giden bir yolculuğun yarattığı yok olma kaygısıyla yüzleştirdiğini ve yaratma kaygısını yaratma sürecinin en elzem kısmı olduğunu söylüyor. Hagman'ın kitabında hayatına ve eserlerine yer verdiği 20. yüzyılın en önemli ressamlarından olan Henri Matisse, "Dünya bana ne hissettiriyorsa resmederim" diyor ve ayrıca dış dünyadaki objelerin onda yarattığı uyarılma hissine şiddet duygularında karışabileceğini söylüyor. Matisse resimlerinde özellikle renk kullanımında çok cesur davranmış ve döneminde bu konuda oldukça eleştiri almıştır. Onun yaratıcılık cesaret ister sözü bu eleştirilere rağmen kimsenin daha önce denemediği şeyleri yapmakta hiç tereddüt etmeyişin ifadesidir. Hayatının belli bir noktasında içindeki yeteneği çıkarabilmiş, kendi özgün sanatını ortaya koyabilmiştir. Muhtemelen modelin onda uyandırdığı şiddetli duygulara karşılık sanatçı, onu hayatta tutabilecek bir nesneye kavuşma arzusuyla yapabildiği ölçüde kaygıyla baş edebilmeye çalışmıştır. Ve bu yeni nesne hem iç dünyasının hem de dış dünyanın içinde şiddet unsurları da olan baskılarına dayanabilmesi için ona bir destek görevi görmüştür. Melanie Klein makalesinde bebeğin sadistik dünyasının etkin olduğu paranoid şizoid dönemin yerine zamanla nesneye zarar verildiği için pişmanlıkların olduğu ve verilen hasarın onarıldığı depresif dönem alır diyor. Çocuğun yok etme arzusunun sonrasında kaygı ortaya çıkar ve bu kaygıyla baş ettiği ölçüde yok ettiğini farz ettiği bu organların yerini tutacak yeni nesneler bulma çabasına girişir. İşte bu fantazisel süreç onun simgeleştirmeye ve dış dünya ve gerçeklikle olan bağlantısına doğru ilk adımlarını oluşturur.
Klein'ın takipçilerinden Anna Segal da yaratıcılığın işte bu dönemde ortaya çıktığını, yani yaratıcılığın çocuğun paranoid şizoid dönemde kendi saldırganlığıyla parçaladığı, nesnenin depresif dönemde yeniden onarılma gayreti olduğunu söyler. Nesneye zarar verme etkisiyle onu koruma arzusu arasındaki sürekli mücadele, yansıtmayı ve içe almayı da içeren bu süreç, zamanla benliğin erken dönem kaygılarının baskısına dayanabilme kapasitesine bağlı olarak birleşir. Klein'in cesur atılımı kendisinden sonra pek çok kuramcının da bu yolda ilerlemesini sağlamıştır. Ünlü Britanyalı psikanalist Donald Winnicott da bebeğin kendini var etme yolculuğunun içinde öznel annenin kaybıyla parçalanma hatta yok olma olasılığının kaygısı da barındıran bu ben ile ben olmayan arasındaki esnek sınırlardan bu potansiyel alanda olduğunu belirtmiştir. Görülüyor ki bu üç büyük kuramcı da her şeyden önce bebeğin kendi kimliğini yaratabilmesinin iç ve dış dünya arasındaki bu ezlem gerilemeler ve ilerlemelerin muhteşem dengesinde bu ahenkli dalgalanmada oluştuğunu söylüyor. Melanie Klein, Anna Segal çocuğun yaratıcılığının baştaki kaygı durumlarıyla baş edebilme kapasitesine bağlı olduğunu vurgularken, Donald Winnicott onun bu geçiş döneminin şiddetine bedeninin bir parçası olmayan ama tam olarak dış gerçekliğe ait gibi de görünmeyen bir nesne, geçiş nesnesi bularak karşı koyabileceğini söylüyor. Eğer yeni doğan bebeğin ruhsal gelişim aşamasında hayatta kalmasını sağlayan hissettiği şiddetli kaygıyla baş etme kapasitesi ise, yaratma yolculuğunda olan bir sanatçı için de bu durum aynı olabilir. Bebek tüm bu mücadeleli yolun sonunda kendi özgün varlığını yaratabiliyorsa, sanatçı da hem iç hem de dış dünyanın şiddetine rağmen özgün bir eser ortaya koyabilir. Yani eğer sanat bebeğin yolculuğu gibi sürekli parçalanma ve yeniden inşayı sağlayan bir zihin oyunuysa, sanatçı da bu potansiyel alanda yeniden yapılanabilmesi için ona bir bakıma inşa iskelesi görevi yapan yepyeni bir esere kavuşuyor denilebilir.